Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Rasyonel sayılarla ilgili 5 tane soru çözeceğim. Bu sorular C serisi sorular arkadaşlar. Ama gerçekten harika sorular, enfes sorular arkadaşlar. Mutlaka öncesinde kendiniz çözmeye çalışın. Birinci soru. Yukarıda verilen ABC dikdörtgensel tahta bloklarını birinci, ikinci ve üçüncü şekildeki gibi sıralanıp karşısından bakıldığında birinci, ikinci ve üçüncü görüntüler oluşmaktadır. Birinci görüntüdeki dikdörtgensel bölgenin 1 bölü 3'ü, üçüncü görüntüdeki dikdörtgensel bölgenin ise 2 bölü 7'si pembe renkli olduğuna göre ikinci görüntüdeki yeşil renkli bölgenin alanının sarı renkli bölgenin alanına oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şekli yorumlamaya çalışalım. Şekil 1'e bakıyorum. Şu göz sarı çubuk en önde olduğu için sarının tamamını görür. Peki pembenin ne kadarını görür arkadaşlar? Pembenin de bakın şu sarının üst tarafında kalan şu kısmını görür. Doğru mu? Peki şu kısmı neden göremiyor? Şu kısmı neden göremiyor? Siyahlı gösterdiğim kısmı. Çünkü sarı çubuk bu kısmı kapattığı için göz ne yapamıyor? Şu kısmı göremiyor. Pembenin sadece şu üst tarafını, yani sarının üstünde kalan kısmını görüyor. Aynı yorumu diğer şekiller için de yapacağız. Peki arkadaşlar bu ilk çıkarımı. İkinci çıkarımımız ne? Bakın dikkat edin. Şu şekil 1'deki şu uzunluk ile şekil 2'deki şu uzunluk birbirine eşit midir? Evet. Ama şekil 3'teki şu uzunlukla şekil 1'deki şu uzunluk birbirine eşittir. Ama şekil 2'deki uzunluk bunlara eşit midir? Değildir. Bunun sebebi şu. Şekil 1'de son çubuk B çubuğu, şekil 3'te de son çubuk B çubuğu. Dolayısıyla bunlar birbirine ne olacak? Eşit olacak. Hatta nasıl eşit olduğunu şöyle göstereyim hemen hızlıca. Mesela örneğin sarı çubuğun uzunluğu 2 birim olsun. Yeşil çubuğun uzunluğu 5 birim olsun. Pembe çubuğun uzunluğu 8 birim olsun. O zaman bak şekil 3'e baktığımızda göz ikilik sarı çubuğun tamamını görür. Doğru mu? 2'nin tamamını görür. Peki yeşilden ne kadar görür? Yeşilden şurası 2, bu 2'yi göremiyor. Şuraya ne kaldı? 3. Yeşilden 3 görüyor. Peki pembeden ne kadar görür? Pembeden de göreceği kısım arkadaşlar şu yeşilin üstünde kalan kısım olur. Şurası kaç birimdi? 5 birim. Burası 5 ise göreceği kısmı 3 olur. O zaman burası ne oldu? 3 oldu. 3, 3 daha 6, 2 daha bakın 8. Ne oldu? Şuradaki B'nin kendisi oldu. Doğru mu? Aynı mantıkla baktığınız zaman şu uzunluk da B'nin kendisi ne olacak? 8 birim olacak. Demek ki buradan neyi anladık arkadaşlar? Birinci görüntüdeki şu şekille Üçüncü görüntüdeki şu şekil ne olacak? Birbirine aynısı olacak. Peki bu birinci ve üçüncü görüntünün uzunluğuna ne diyelim? Bakın bize rasyonel ifadeler vermiş, kesirli ifadeler vermiş. Bunların paydaları 3 ve 7. O zaman 3 ve 7'nin ekokunu düşünüyorum. 3 ve 7'nin ekoku 21 olacağı için ben diyorum ki arkadaşlar bu birinci görüntü ile üçüncü görüntünün uzunluğu 3 çarpı 7 21, 21x olsun. Boyları yani şu uzunluk ve şu uzunluk ne olsun? 21x olsun. Şimdi diyor ki bize birinci görüntüdeki dikdörtgensel bölgenin 1 bölü 3 pembeymiş. Yani arkadaşlar 21x'in 1 bölü 3'ü. O da 7x yapar. 7x'i pembeymiş. Yani şu uzunluk 7x. O zaman arkadaşlar sarıya ne kalır? 14x kalır. Tamamı 21 ya. Sarının tamamını görüyordu. Bak sarının tamamını görüyordu. Sarının tamamını görüyorsa sarı burada 14x'tir. Aynı sarı burada da 14x'tir. Şimdi devam edelim. Üçüncü görüntüdeki dikdörtgensel bölgenin ise 2 bölü 7'si pembe. Şimdi 21x'in 2 bölü 7'si 6x yapar. Yani şurası ne olacakmış? 6x olacakmış arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şurada sarının uzunluğu 14x. Doğru mu? Bunu bulmuştuk. Bakın şöyle bir şey yapalım. Şimdi ben bu şekil 3'teki göz pembenin ne kadarını görür? Dikkat edin, yeşilin üstünde kalan kısmını görür. Doğru mu? Yani şurayı görür. Şu kısmı görür. Bu kısımda ne olacakmış? 6x. Peki bak şu B'nin uzunluğunun tamamı kaçmış? En baştan anlatmıştım 21x. 21x'in 6x'i buradaysa şu kısma, yani yeşilden dolayı göremediği şu kısma ne kalır? 15x kalır. Yani şu yeşilin uzunluğu ne olacakmış? 15x olacakmış arkadaşlar. O zaman aynı yeşil burada mı? Evet. O zaman bunun uzunluğu ne olur? 15x olur. Şimdi dikkat edin. Ben şekil 2'den bakıyorum. Sarının tamamını görüyorum. Burası ne olacak o zaman? 14x. Peki yeşilin ne kadarını görürüm? Sarının üstünde kalan kısmını görürüm. Yani şurayı görürüm. Şu alt taraf göremediğim şu kısım sarının uzunluğuna eşit olacak. 14x. O zaman gördüğüm kısım 15x'ten 14x çıkartırsam x. Demek ki yeşilden de x kadar göreceğim. O zaman bize neyi soruyordu bakın. İkinci görüntüdeki yeşil renkli bölgenin alanının sarı renkli bölgenin alanına oranı nedir? Yeşil x bölü sarı 14x. X bölü 14x'ten 1 bölü 14. Cevabımız C seçeneği. İkinci soruya bakalım. 5 katlı bir kolejin her katında birbirinden farklı sayıda sınıf vardır. Kolejin katlarındaki sınıf sayıları A, B, C, D ve E tanedir. Buna göre katlardaki sınıf sayılarının birbirine oranı alındığında kaç tanesi bileşik kesirdir? Şimdi arkadaşlar burada şöyle diyelim. Mesela en fazla sınıf hangi katta olsun? Şimdi tamamen sallıyorum. Bir örnek vereceğim. En fazla sınıf örneğin 3. katta olsun.
Üçüncü kattaki sınıf sayısı büyüktür. Ondan sonra en fazla hangi katta olsun? Mesela birinci katta olsun. Ondan sonra ikinci katta en fazla olsun. Sonra dördüncü katta en fazla olsun. Sonra beşinci katta en fazla olsun. Ben böyle salladım yani bir örnek verdim. Siz bunları farklı şekilde de alabilirsiniz. Hiç önemli değil. Şimdi sorunun mantığını anlayacağız zaten birazdan. Peki. Şimdi her bir kattaki sınıf sayıları verilmiş değil mi? Bunlar birbirinden farklı. A, B, C, D, E. Mesela üçüncü katta en fazla ya. Şimdi bunlar arasında en büyük mesela ne olsun? C olsun. Bak yine sallıyorum. O zaman üçüncü katta kaç tane sınıf var? C tane. Birinci katta mesela C'den sonra en büyük ne olsun? E olsun. O zaman birinci katta E tane sınıf var. Sonra en büyük A olsun. İkinci katta A sınıf var. Sonra işte B olsun. Dördüncü katta B sınıf var. En küçüğü de arkadaşlar D olsun. Beşinci katta da D tane sınıf var. O zaman doğal olarak zaten C büyüktür, E büyüktür, A büyüktür, B büyüktür, D. Şimdi bize diyor ki şimdi bu katlardaki sınıf sayılarının birbirine oranı alındığında kaç tanesi bileşik kesirdir? Şimdi arkadaşlar birbirine oranları nasıl alınır? Şöyle alınır. Mesela örneğin ben C'nin D'ye oranını alacağım. Örneğin C bölü D. Bunun bileşik kesir olması için ne olması lazım? Payın paydadan mutlak derece büyük olması lazım. Şimdi mutlak derece yapmaya gerek yok. Niye? Zaten sınıf sayıları sayma sayıları olacağı için arkadaşlar sayma sayıları mutlak değerleri yine kendileri olur. Pozitif olur. Dolayısıyla mutlak derece demeyelim. Şöyle diyelim. C bölü D eğer bir bileşik kesir ise C D'den büyük olmak zorunda. Yani pay paydadan büyük olmak zorunda. Şimdi bak bu şekilde kaç tane yazabiliyorum? Dikkat edin. Şimdi bak C'yi E'ye oranladığımda C bölü E nedir? Basit kesirdir. C bölü A nedir? Basit kesirdir. C bölü B nedir? Basit kesirdir. C bölü D nedir? Basit kesirdir. Neden? Çünkü C E'den büyük, C A'dan büyük, C B'den büyük, C D'den büyük. Devam ediyorum. Şimdi bu defa E'yi A'ya oranladım. Basit kesir. Özür diliyorum, bileşik kesir. E'yi B'ye oranladım. Bileşik kesir. E'yi D'ye oranladım. Bileşik kesir. Arkadaşlar videoyu biraz geç vakitte çekiyorum. Umarım şu C bölü E, C bölü A, C bölü B, C bölü D'yi basit kesir dememişimdir biraz önce. Bileşik kesir. Aynı şekilde E bölü A, E bölü B, E bölü D de bileşik kesir. Sonra arkadaşlar devam ediyorum. A'nın B'ye oranı A bölü B yine bileşik kesir. A'nın D'ye oranı A bölü D bileşik kesir. Son olarak arkadaşlar B'nin de D'ye oranı B bölü D bileşik kesir. Çünkü neden? Bu yazdığım kesirlerin hepsinde pay paydadan büyük. O zaman kaç tane oldu? 4 tane burada, 3 tane burada 7, 2 tane burada 9, 1 tane burada 10. Cevabımız D seçeneği.
Üçüncü soru sayılarından kaç tanesi tam sayıdır diye sormuş. Çok güzel bir soru arkadaşlar. Bu soruyu nasıl çözeceğiz? Sayılarından kaç tanesi tam sayıdır? Burada bir şey yakalamamız lazım arkadaşlar. Zaten verilen hiçbir şey yok. Sadece şu verilmiş. Demek ki burada bir şey görmemiz isteniyor. Nasıl bir şey göreceğiz? Bakın pay birer birer artıyor. Payda da birer birer artıyor. Bir de bunun haricinde tabi buna bağlı olarak şunu da görebiliriz. 106 ile 2'nin farkı 106'dan 2 çıkarttım 104. 107 ile 3'ün farkı 104. 108 ile 4'ün farkı 104. 109 ile 5'in farkı 104, böyle gidiyor. Demek ki arkadaşlar burada pay ve payda arasındaki fark 104 olacak. Yani ben şu formattaki kesirlerin payına x, paydasına y dersem o zaman x eksi y ne olacakmış? 104 olacakmış. Şimdi arkadaşlar burada ne yapabiliriz biliyor musunuz? İşte soruyu çözeceğimiz nokta bu. Şu x'i y türünden yazalım. Nasıl y türünden yazıyorum? Eksi y'yi diğer tarafa atarsam x eşittir 104 artı y. O zaman şuradaki kesirler aslında hangi formatta olacak? Hani x bölü y formatında dedim ya, aslında bakın x yerine ne yazacağım? 104 artı y bölü alt tarafta ne var? Y var. Bu da eşittir 104 bölü y bölü y bölü y, yani özür diliyorum 104 bölü y artı y bölü y 1. Aslında arkadaşlar şimdi bak bu kesirler, yani şu x bölü y formatındaki kesirler aslında şu formattaki kesirler, doğru mu? Buradaki y dediğim paydadaki y dediğim ifade aslında şu ifadeler, doğru mu? Bunların her biri y. Şimdi arkadaşlar bize diyor ki, bize şunu soruyor. Bunun tam sayı olmasını istiyor değil mi? Böyle kaç tane tam sayı, bu formatta kaç tane tam sayı ortaya çıkar? Onu soruyor. Şimdi arkadaşlar buranın tam sayı olması için, buranın tam sayı olması için, şunun tam sayı olması için zaten dikkat edin 1 bir tam sayı, doğru mu? O zaman 104 bölü y'nin de tam sayı olması lazım. Dolayısıyla arkadaşlar şu y'nin 104'ü tam bölmesi lazım. Y'nin 104'ü tam bölmesi lazım. Y nasıl bir sayı bakın? Pozitif. O zaman ben burada neye bakacağım? 104'ün pozitif tam bölen sayısına bakacağım. Dolayısıyla ilk önce ne yapalım? 104'ü asal çarpandan ayıralım. 104 eşittir 52 çarpı 2. O da eşittir 52 13 çarpı 4 diye yazdım. Çarpı devamında 2 var. Bu da eşittir 13 çarpı 4 çarpı 2'den 8. Bu da eşittir 13 üzeri 1 çarpı 8 nasıl yazıyorum? 2 üzeri 3. Bunun yani 104'ün pozitif tam bölen sayısı nasıl bulunuyor arkadaşlar? Şu kuvvetleri ne yapacağım? 1 ve 3'ü 1 arttırıp çarpacağım. 1'i 1 arttır 2. 3'ü 1 arttır 4. 2 çarpı 4'ten 8. Demek ki arkadaşlar şuradaki 104'ün şurayı bir temizleyeyim şöyle.
Neydi burası? Y'ydi. Şuradaki 104'ün y hani bölenleri y olacak ya. Kaç tane böleni varmış? Böyle kaç tane y değeri varmış? 8 tane. Şimdi yalnız arkadaşlar bakın y kaçtan başlıyor? 2'den başlıyor. Şimdi o zaman bu y'yi ben mesela ne alabilirim? Daha iyi görmeniz için tek tek yazacağım bu 8 taneyi. 104 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 8'e bölünür, 13'e bölünür, 26'ya bölünür, 52'ye bölünür ve son olarak 104'e bölünür. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doğru. Bak şimdi 1'i almayacağım. 1'i niye almıyorum arkadaşlar? Çünkü y 2'den başlıyor değil mi? O zaman 1'i almıyorum. O zaman y'nin ne olması lazım? 2, 4, 8, 12, 13, 26, 52 ve 104 olması lazım. Bu şekilde arkadaşlar y bu değerleri aldığında şu ifade tam sayı olacak. Dolayısıyla cevabımız 8'den 1'i çıkartıyorum. 8 eksi 1 7 tane tam sayı değeri ortaya çıkacak. Umarım anlaşılmıştır. Cevabımız A seçeneği. Dördüncü soru n bir pozitif doğal sayı olmak üzere. 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 4 çarpı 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 n artı 1 bölü n artı 2 eşittir k eşitliği veriliyor. Verilen eşitlikte tüm kesirlerin pay ve paydası birer arttırılırsa elde edilen sonuç aşağıdakilerden hangisi olur? Şimdi arkadaşlar şu ifadeyi düzenleyelim hemen. Kolay gibi duruyor. 2'ler gitti. 3'ler gitti. 4'ler gitti. N artı 1, n artı 1 gitti ise diyorum. Yukarıda bakın ne kaldı pay kısmında 1. Aşağıda ne kaldı? Payda kısmında n artı 2. O zaman 1 bölü n artı 2 eşittir ki. Buradan bunu bulduk. Bu kalsın. Şimdi bize diyor ki verilen eşitlikte tüm kesirlerin pay ve paydası birer arttırılırsa. Arttıralım. O zaman şu 1 bölü 2'nin payını 1 arttırdım. 1'i 1 arttırdım. 2 bölü 2 yani paydayı 2'yi 1 arttırdım. 3 çarpı. Aynı formatta 2 bölü 3 ne olur? 3 bölü 4 olur. 3 bölü 4 ne olur? 4 bölü 5 olur. Çarpı çarpı çarpı. Bakın şu n artı 1 bölü n artı 2'den bir önceki terim nedir aslında? 1 eksi n bölü n artı 1. Yani pay ve paydanın 1 eksi çarpı ondan sonra n artı 1 bölü n artı 2 geliyor. Doğru mu? İşte çarpım sonucu da neymiş burada? K'ymiş. Bak bir arttırmaya devam ediyorum. Şunu bir arttırırsan pay ve paydasını bir arttırırsan ne olur? N'i bir arttırır. N artı 1. N artı 1'i 1 arttır. N artı 2 çarpı n artı 1 bölü n artı 2 de aynı şeyi yap. O zaman n artı 2 bölü n artı 3. Bu k türünden ne olur diye sormuş. Dikkat, aynı şeyleri yapıyorum. 3'ler gitti, 4'ler gitti, 5'ler gitti. N artı 1 ile şuradaki n artı 1 gitti. N artı 2 ile n artı 2 gitti. Bakın yukarıda ne kaldı arkadaşlar? Pay kısmındaki payda ne kaldı? N artı 3. Ha, demek ki bu neye eşitmiş? 2 bölü n artı 3 eşitmiş. Şunun k türünden değeri çok kolay arkadaşlar. Bak şunu buldum ya, bakın şunu buldum. Burada ne yapacağım biliyor musunuz? N'yi yalnız bırakacağım. Burada n dediğim sayıyı yalnız bırakacağım. O zaman içler dışlar yaparsam k ile n artı 2 yer değiştirir. 1 bölü k eşittir n artı 2.
Tamam. 2'yi diğer tarafa atarsam o zaman buradan şöyle diyelim ise diyelim n ne gelir? 1 bölü k eksi 2 gelir. Şimdi demek ki ben şurada n gördüğüm yere ne yazacağım? 1 bölü k eksi 2 yazacağım. Yazıyorum. 2 bölü n gördüğüm yere şuraya ne yazıyorum arkadaşlar? 1 bölü k eksi 2. Devamında ne var? Artı 3 var. Eşittir 2 bölü şu 1 bölü k'yi aynen yazdım. Eksi 2 artı 3 artı 1 oldu. O da eşittir 2 bölü k çarpı 1 k 1 ekledim. K artı 1 ortak paydamız k. O da eşittir. Birinci aynen yazdım k. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. K bölü k artı 1. Buradan da ne gelir? 2 çarpı k 2k bölü k artı 1. Cevabımız C seçeneği. Beşinci ve son soru. İşlemin sonucu kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada da neyi yakalayabiliriz? Şimdi şurada arkadaşlar bakın 499 bölü 999 var. Alt tarafta da 999 bölü 499 var. Şimdi ben şöyle yapsam şu alt taraftaki 999 bölü 499'u düzenleyeceğim. Şöyle üst tarafta düzenleyeyim. Bu 999 bölü 499 şöyle yazıyorum. Dikkat edin. Hani şurada pay kısmında 499 var ya. Şu 999'u 499 artı 500 bölü payda da ne var? 499 var. Şu 999'u 499 artı 500 şeklinde yazdım. Buradan düzenleyelim. 499 bölü 499 1 artı 500 bölü 499. Tamam bak şurayı ne buldum? 1 artı 500 bölü 499 buldum. Şimdi yanında ne var bunun? 500 var. O zaman şöyle yapalım. Biraz uzayacak ama ben tek tek şöyle yazayım. 500 artı, ilk önce ne yapıyorum? Paydayı yazıyorum. 500 artı 499 bölü 999 bölü 1000 artı. Şurayı ne bulmuştuk arkadaşlar? Şurada 1 artı 1 artı 500 bölü 499 artı devamında ne var bakın? 500 bölü 999 var. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Şu alt tarafta ne parantezini alıyorum? 500 ortak parantezini alıyorum. Çünkü 1000 var, 500 var. Eşittir. Şöyle kesir çizgisini çizdim. 500 ortak parantezini aldım. Şuradan ne gelir? 1000 olması için 2 artı 500 bölü 499 olması için 1 bölü 499 geldi. Ne kaldı geriye? Artı 1. Artı 1'de ne yaptık? Yazdık. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Uzatmayalım. Bak artı işte ne var burada? 500 bölü 999 var. Şu pay kısmında da şu var. Yazmıyorum. Eşittir. Şimdi bak yine kesir çizgisi yaptım.
Arkadaşlar şu parantezi düzenleyeceğim, tamam mı? Şu 500'ü bir aynen yazalım. 500 çarpı bak 2 çarpı 499 998. 1 ekledim. 999 bölü paydamız ne? Ortak paydamız 499. Devamında ne var? Artı 1 var. Artı şunu yazıyorum. 500 bölü 999. O da eşittir. Yine kesir çizgisi. Şu üst tarafı yazmadım yine. Yani bak üst taraf dedim şurası. Bunu en son düzenleyeceğim. Şimdi arkadaşlar şunun paydası 1'dir. Renk değiştirelim. Buranın paydası 1'dir. 500 çarpı 999 bölü 1 çarpı 499 artı devamında ne var? 1 var. Artı şu 500 bölü 999 eşittir. Şimdi bak şurada ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. Yine kesir çizgisi. 499 çarpı 1 499 artı şurada 500 çarpı 999 bölü ortak paydamız ne? 499. Arkadaşlar artı devamında şurada ne var? 500 bölü 999. Şimdi bak şurayı şimdi düzenleyerek yazacağım. Burada payda eşitliyorum. 500 çarpı 999 yazıyorum. 500 çarpı 999 artı 499 bölü ortak paydamız ne? 999. Şimdi şu arada ne var? Bölme işlemi var. Şimdi bunu düzenleyeceğiz. Şöyle soldan devam edeceğim arkadaşlar. Biraz karışık oldu ama. Şimdi birinci aynen yazıyorum. Şunu aynen yazıyorum. 500 çarpı 999 artı 499 bölü 999 çarpı diyorum. Şimdi şu ikinciyi şunu ters çevirip çarpıyorum. 499 bölü ne var? Şu pay kısmında 499 artı 500 çarpı 999 devamında artı 500 bölü 999. Şimdi arkadaşlar dikkat edin, dikkat edin. Şu şunu götürdü aynı olduğu için. Ne kaldı yukarıda? 499 bölü alt tarafta ne kaldı? 999 artı. Şimdi artıyı koydum. 500 bölü 999 o da eşittir. Paydalar aynı olduğu için paydayı aynen yazdım 999. 499'da 500'ü topladım. 999 buradan da ne geldi? 1 geldi. Cevabımız E seçeneği. Arkadaşlar umarım ben çok uzatmamışımdır. Eğer bunun daha kısa, daha pratik bir yöntemi varsa, bunu bulan varsa lütfen yorumlara yazsın. Biz de görmüş olalım inşallah. Evet arkadaşlar, bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.